Başarmak istiyorsun biliyorum. Her şeyden çok başarmak istiyorsun. Ama başarmak istiyorsan duyman gereken gerçekler var. Bu gerçekleri kabul etmezsen başarıya ulaşamazsın. İster kabul et, ister etme. Hayat eninde sonunda bu gerçekleri öğretir sana. Peki nedir bu gerçekler? Öncelikle her şeyin beklediğin gibi gideceğini düşünüyorsan yanılıyorsun. Hatta belki de hiçbir şey beklediğin gibi gitmeyecek. Sen planları yapacaksın, sen bu planlarla başarılı olacağını sanacaksın ama hayat zamanı gelecek ve tüm planlarını suya düşürecek. Sen başarıyı tamamen tasarladığını sanacaksın, oluşturduğun adımları takip ederek başaracağını sanacaksın ama olmayacak. Bastığın basamaklar birer birer çökecek, aydınlık günler karanlığa dönecek, planlar tutmayacak, hepsi küle dönecek. Bunu kabul etmek zorundasın. Bunu kabul etmeden yola devam edemezsin. İnsanlara güveneceksin. Sırtını yaslayacaksın onlara. Bu yolda en büyük yardımcıların onlar sanacaksın. Ama sırtlarını dönecekler sana. Kazık atacaklar belki. En ummadığın yerden yiyeceksin darbeyi. Ama bunlar seni durdurmayacak, durdurmamalı. Eğer başarılı olmak istiyorsan kendi ayaklarının üzerine basacaksın. Hiç kimseden yardım gelmeyecekmişçesine yürümeye devam edeceksin. Hiç kimseyi sırtını yaslamadan kendi ayaklarının üzerine yürümeye devam edeceksin. Acımayacaklar sana. Gözlerinin yaşına bile bakmayacaklar. Sen de o yaşları kimseye göstermeyeceksin. Kaç darbe yersen ye, kaç kere sırtından bıçaklanırsan bıçaklan, yürümeye devam edeceksin. Yediğin hançerlere rağmen her koşulda yola devam edeceksin. Kıskananlar olacak seni. Başardığını görmek istemeyenler olacak. Yüzüne gülüp arkandan konuşacaklar bazen. Bazense seni aşağı çekmek için ellerinden geleni yapacaklar. Ama sen onlara izin vermeyeceksin. Başarına engel olmalarına göz yummayacaksın. Sakın herkesin senin başarmanı isteyeceğini düşünme, yanılırsın. Yanılırsın çünkü öyle olmayacak. Başarı yolunda sana engel olacak çok kişi çıkacak. Bunu aklıma, aklına kazıman lazım. Çünkü bunlar kesinlikle ama kesinlikle olacak. Zor zamanlar yaşayacaksın. Günler hep aydınlık olmayacak. Depresyondan dolayı evden çıkamadığın günler olacak. İçinden hiçbir şey yapmak gelmeyecek. Umudunu yitireceksin bazen. Derin bir kuyunun dibindeymiş gibi hissedeceksin kendini. Ailen, arkadaşların, sevgilin, hiç kimse derman olamayacak derdine bazen. Ama işte sen, işte o günlerde yürümeye devam edeceksin. İşte o günlerde sen zorlansan bile adım atmaya devam edeceksin. Çünkü geçmen gereken sınav budur. İstekli olduğu günlerde herkes çalışır. Motiveyken herkes bir şekilde adım atar ama farkı belirleyen zor zamanlardır. Zor zamanlarda ne yaptığındır. İçinden gelmese de çalışmaya devam eden kazanır. Tüm umudunu yitirmişken bile çalışmaya devam eden kazanır. Her ne zorluk karşısına çıkarsa çıksın koşmaya devam eden kazanır.
Başarının kolay olacağını sanıyorsun. Ama büyük bir yanılgı içindesin. Başarılı insanlara bakıp da başarı merdivenini ellerin cebinde tırmanabileceğini sanıyorsun ama işin arka yüzüne bakmıyorsun. O insanların oralara gelmek için kaç saat efor koyduğuna bakmıyorsun ama bakmalısın. Oraya gelmek için kaç tane eleştiriyi ve çamurcuyu aştıklarını görmüyorsun ama görmelisin. Oraya gelmek için hangi zorlukları aştıklarını bilmiyorsun ama bilmelisin. Başarı zorlu bir yoldur. Mücadele gerektirir. Zorluklara rağmen devam etmeyi gerektirir. Çamurculara rağmen küsmemeyi gerektirir. Umutsuzluğa rağmen umuda yürümeyi gerektirir. Başarı zorlu bir yoldur. Adım atmayı gerektirir. Zorlanmayı gerektirir. Her yere düştüğünde tekrar ayağa kalkmayı gerektirir. Ayağına batan taşlara rağmen koşmayı gerektirir. Başarı zorlu bir yoldur. Yüz kere ölsen de yüz birinci kez doğmayı gerektirir.